Herkese merhaba, Hatice Utkan Özden ben. Ataşehir Belediyesi Sanat Konuşmaları'nda Orhan Kemal Müzesi'ndeyiz. Orhan Kemal'in oğlu Işık Öğütçü ile kısa bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Işık Bey, Işık Öğütçü. Önce bence sizi biraz tanıtmak lazım. Çünkü Orhan Kemal'in oğlusunuz. Ee, ve bu müze aslında yaşadığınız da yer, bir müze ev aynı zamanda. Ve önemli, yani kültürel miras açısından da çok önemli olduğunu düşünüyorum. O yüzden size ilk aslında şunu sormak istiyorum. Bu müze nasıl kuruldu, nasıl karar verildi? Tarih neydi? Nasıl bir e, gelişimden geçti?
Şimdi tabii yani başta sizi tanıyalım deyince Işık Öğütçü pek bir şey ifade etmiyor aslında. Öğütçü soyadı pek bir şey ifade etmiyor.
Evet.
Ama ben gerçeğim yani asıl benim yani Işık Öğütçü olarak. Üstadın da tabii burada asıl adını söylemek lazım. Mehmet Raşit Öğütçü olarak.
Mehmet Raşit Öğütçü.
Orhan Kemal'in Orhan Kemal ismi o bir serüven zaten. Onu da e, anlatırım. Sıkıntı yok. İşte babamın iki Haziran bin dokuz yüz yetmişte öldüğünü biliyoruz. E, o tarihten sonra çeşitli e, evdeki sohbetlerimizde aileyle, işte dostlarıyla olan e, konuşmalarımızda hep bir Orhan Kemal Müzesi hayalleri var. Ama buna kim adım atacak? Nasıl başlanacak? Tabii bu bir soru işareti. Ee, ve şimdi Orhan Kemal de yani Türk Edebiyatı'nın çok önemli bir yazarı. Ee, bu tür önemli isimleri e, aileler mi aslında geleceğe taşımalı yoksa kurumlar mı? Ya hatta bu ülkenin e, işte bir takım e, hükümetleri mi, kültür bakanlıkları mı taşıması gerekir? E, burada tabii otuz yıl geçti. Yani e, kim taşısın? E, bir kurum mu, devlet mi, o mu, bu mu? İşte iki bin yılında e, benim işimle ilgili olarak bu Cihangir'deki e, binayı almamın hemen ertesinde e, hemen hayallerimiz zaten e, başladı e, çalışmaya. Ben bunu aileyle de konuştum. E, onlar da tabii e, çok sevindiler. E, çünkü Annemin bu konuda gerçekten çok önemli bir emeği var.
Hmm.
Koruması var. Yani şayet babamın eşyalarını biz evlatlar işte hatıra olarak birer parça alıp evimize götürseydik bugün şurada gördüğünüz müze olmazdı. Ee, evet, evet.
Anneniz tutmuş yani kişisel eşyalarını.
Yani bütün e, içeride e, çalışma odasındaki bütün o görseller hepsi annemin korumasındaydı. Hatta e, ben işte e, abim de evlenip ayrıldıktan sonra işte lise, üniversite yıllarında hep babamın odasında çalıştım. Basınköy'deki evde. O yatağında yattım, masasında çalıştım, daktilosunda yazı yazdım. E, o açıdan e, onların bende çok önemli bir yeri var. Ama hani şuradan e, bir parça alıp götüreyim falan desem annem zaten kesinlikle buna e, izin vermiyordu. Çok iyi korudu. Şöyle bir enteresan bir anım vardır. bin dokuz yüz yetmiş birde e, bu işte on iki Mart e, sonrasında bir Temmuz ayıydı sanıyorum. E, bir sokağa çıkma yasağı oldu. Sanıyorum İsrail e, Başkonsolosu öldürülmüştü. Sokağa çıkma yasağı oldu ve Basınköy'deki eve, hiç unutmuyorum, bir teğmen, iki süngülü asker, iki tane polis eşliğinde eve geldiler. İşte arayacağız dediler evi. İşte tabii gece yarısı saat üç falan da herhalde. İşte hepimiz ayaklandık. İşte evi aradılar falan. Babamın odasına girdiler. Ve tabii şimdi babamın odasında her türlü kitabı var. Okuduğu kitaplar var. Yani orası küçük bir müze aslında. İşte bir iki şeye böyle teşebbüs ettiler. Ama annem, burası dedi Orhan Kemal'in yattığı yer. Buradan size ben hiçbir şey vermem. Ve hiçbir şey vermedi. Yani e, o zaman kitapların e, gömüldüğü, yakıldığı bir dönemdi.
Çok önemli.
Annem hiçbir şey vermedi. Şu anda gördüğünüz bütün kitaplar o günün anısını taşır yani.
O tarafta birazdan göreceğiz. Zaten odasını ufak bir şekilde canlandırmışsınız müzede, değil mi?
Canlandırmadık. Orası öyle.
Orası öyle.
Yani Orhan Kemal'in bütün kitapları, kütüphanesi, yatağı, masası, her şey orada. Yani sadece bir mekan değişikliği var.
Değişikliği var.
Ee, onun dışında e, bu müzede gördüğünüz Her şey Orhan Kemal'in değdiği, kullandığı e, objelerden oluşmuş bir e, müze. Bu müzeyi e, oluştururken hani vitrinler var. E, bazı şeyleri e, o otuz yıl boyunca yaşadığınız bir takım şeylerden örnekliyorsunuz. Yine etraftan veyahut da zaman içinde topladığımız pek çok görsel artık sığmamaya başladı.
Sığmıyor.
Şimdi vitrinleri nasıl genişleteceğim onu da bilemiyorum.
Teknoloji de gelişti.
Teknoloji de gelişti de pek biz tabii şeyiz, zaman tüneli olduğumuz için.
Ama yazar müzeleri genelde böyledir. Yani bu aslında doğru bir sunum tekniğidir. Yazar müzelerinde genelde biz bunu görürüz. Ve de e, kitapların ilk hani el yazmaları ya da vesaire doğru bir aslında gösterme şekli. Şunu çok merak ediyorum. As, yani şeyin dışında bir yazar, yani ötesinde, hani Türkiye'nin ötesinde bir yazar. Neredeyse çoğu dile çevrilmiş kitapları. Kimler geliyor, geziyor? Yani Cihangir sonuçta çok da turistik bir nokta. Mesela çok turist gelip geziyor mu? Bilgi almak istiyorlar mı? Ne soruyorlar?
Şimdi e, tabii süreç yirmi iki yıl gibi bir süreç, yani bir ömür aslında. E, buranın e, resmi açılışını o dönemde iki bin bir yılında e, Kültür Bakanı İstemeyen Talay yaptı.
Hmm.
E, ki o sırada Beyoğlu Belediye Başkanı da Kadir Toptaş'tı, Topbaş'tı. O da e, burada açılışta bulundu. Ondan sonra e, sanıyorum bir üç bakan daha müzeye geldi. E, siyasi e, parti liderlerinden gelenler e, oldu, vekillerden gelenler oldu. E, yazarlardan tabii çok gelen var. Yani ilk aklıma gelen Orhan Pamuk e, burada oturduğu için zaten e, geldi. Ahmet Ümit geldi. İki yıl önce Ekrem İmamoğlu, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı e, geldi.
Hmm.
E, bir ara e, işte babamın e, sanıyorum yüz beşinci yaşı münasebetiyle e, pek çok belediye başkanı, ilçe belediye başkanları geldi. E, geçen sene Adana Büyükşehir Belediye Başkanı geldi, Zeydan Karalar. Yani e, sanatçısından e, siyasetçisine, e, öğrencisinden Cihangir'i dolaşan pek çok ziyaretçi müzeyi geziyor.
Peki merak ediyorum, yani toplumsal gerçekçi bir yazar. Yani en önemli eserleri vermiş yazarlardan bir tanesi ve aşırı fazla aslında eseri varmış. Hani ben böyle birkaç tane okumuştum ama sonra böyle şey oldum. Aa evet, bu da Orhan Kemal'in de, bu da Orhan Kemal'in de ve şöyle bir şey e, araştırırken şöyle bir şeyin farkına vardım.
E, senaryoları da var ya da aynı zamanda sinemayla da ilgilenen bir yazar. Hani o dönemin yazarlarında görülmeyen bir şey. Ve e, şurada da böyle farklı farklı şeyler görünce e, sinema şeyi gibi böyle bir geçit gibi e, hoşuma gitti. Bunu sormak istiyorum. Bunu müzede yansıtabiliyor musunuz? Yani sizce onun yaşantısıyla ilgili bu detaylar verilebiliyor mu?
Şimdi e, yani yirmi bir yılda e, benim de yaptığım çalışmalar neticesinde çıkardığım kitapları da katarsak elli dokuz tane eseri var. Bir röportajında üç yüze yakın senaryo yazdığını söylüyor. Bir konuşma sırasında Tahsin Yücel'in bir esprisi vardı. Orhan Kemal'in bir suçu vardı, çok eser yazdı <laughs> dedi. Çok eser yazınca herkes bütün eserlerini okuma şansına ulaşamıyor. Aslında okunsa bir Türkiye panoraması, bir Türkiye'nin nereden nereye geldiğini insan kaynakları açısından, yani bunu tabii sosyologlar, psikologlar, ekonomistler, hukukçular,
Evet. Tabii edebiyatçılar, yani hala sesini duyuran bir yazar.
evet. Yani pek çok disipline e, hizmet eden eserleri e, mevcut. Şimdi müzede tabii bunların hepsi yansıyor mu? E, gönül isterdi ki benim elimde bir beş yüz metrekarelik, bin metrekarelik bir e, yer olsun, alan olsun. Ben bu alanda daha sergileyemediğimiz pek çok e, eserler var, görseller var. Belki işte o zaman teknolojiyi de kullanarak e, mesela babamın eski Türkçe notları var.
Kullanarak.
İşte o e, metnin önüne gittiğiniz zaman e, belki size işte duvarda veyahut da e, sesli olarak onun bir tercümesi yapılabilir, görsel olarak verilebilir.
Hmm. Ha, çok güzel olur.
Yani bunlar hepsi e, müze teknolojilerinde olan e, şeyler.
Harika.
Çok e, sade düşünmüştüm. Yani işte müzeyi açacağız, ziyaretçiler arada sırada gelecekler, gidecekler. Fakat benim hayatım değişti.
Öyle olmuyormuş.
Yani hiç olmuyor. Hiç ilgisi yok. E, duramıyorsunuz. Yani e, ben tabii görüyorum şurada nelerin değiştiğini de e, siz bunun son şeklini görüyorsunuz.
Tabii.
Yani yirmi iki yıl önce e, çok daha sadeydi. E, çok daha farklı şeyler koymaya başladık yıllar içinde. Çünkü objeler e, geldi. E, bunlar da Orhan Kemal'in e, kullandığı döneme ait bir takım e, malzemelerdi. E, onları da e, işte sağa sola e, koyma imkanı e, buldum. Şurası başlı başına bir tarih.
Evet.
Çok obje var.
Yani burada sadece Orhan Kemal Müzesi olarak değil, yani babasının, kendisinin ve e, tüm edebiyatçıların görsel olarak katıldığı bir şölen aslında e, bu müze.
Tabii. Evet. Yani arka tarafınızda duruyor mesela. Ee, çok büyük edebiyatçılarla fotoğrafları var. Bir tanesi cezaevinin <laughs> orası sanırım. Mesela o fotoğrafları nasıl topladınız? Nasıl, ailenizde var mıydı? Geldi mi? Nasıl oldu? Bayağı fotoğraf var çünkü.
Şimdi tabii şöyle söyleyeyim. Burada doksan beş tane fotoğraf var. Ee, yüz tane olsaydı ben yüzünü de sergilerdim de müzeyi açtığımız dönemde bu kadar fotoğrafımız vardı.
Hmm.
Ve böyle bir şey düşündük. Yani bir konsept bu aslında. Girerken müzeye Orhan Kemal'in fotoğraflarıyla, iki tane yazısıyla size hoş geldin diyor. Sonra ailesiyle olan e, fotoğrafları, e, arkadaşlarıyla olan bölüm, hayatın içinde kareler, e, işte karşı taraftaki benim arkamdaki duvar hapishane duvarı e, ve e, işte yine e, Moskova gezisindeki fotoğraflar ve e, şuradaki fotoğraflar da bir veda, yani işte e, cenaze e, fotoğrafları, sonra da e, içeri çalışma odasına.
Hmm.
Yani bunlar hepsi tesadüfen yerleştirilmiş değil.
Bir şeye göre yerleştirildi, doğru.
E, müzeyi izlemeye gelenler Orhan Kemal'in fotoğraflarla bir geçmişini görme şansına sahipler. Ha bu fotoğrafların mesela hemen sizin yan tarafınızdaki fotoğraflar çoğu Ara Güler'in çektiği fotoğraflar.
Hmm.
Ee, hani demin dediniz ya kimler geldi? Ara abi de geldi buraya. Yani burada e, aile fotoğrafları bizim arşivimizdeydi.
Hmm.
Yani onlar e, oradan e, aldım ve de bunu sergiledim. Ama tabii e, bu geçtiğimiz süre boyunca ben pek çok gazetenin arşivine işte e, rica ettim, girdim. Oradan bir takım fotoğraflar buldum.
Bir şeyde dinledim. Kendisi de e, şey diyor, çok sevecen bir insandı diye bahsediyor babanızdan <laughs> aslında. Şuradaki şeyde de karıcığım ve sevgili çocuklarım diye başladığını görünce, orası da hapishane duvarı deyince ben de biraz aslında böyle bir duygulandım. Hani e, ya büyük bir emek var çünkü böyle bir hoşuma gitti. Normalde işte yazar müzelerini, edebiyatçı müzelerini düşünürüz ki hep statik duruyor. Hani onlar oraya gelmiş konmuş ve duruyor. Ama mesela diyorsunuz ki hayatım değişti. Hani sürekli bir devinim var, sürekli bir hareket var. Yani müze demek birazcık da o demek. O yüzden e, çok çok hoşuma gitti. Gerçekten e, Yani ben de girince böyle biraz duygulandım, şey oldum. Fark, farklı bir şey, farklı bir hissiyat veriyor bence.
E, doğru, yani bir zaman tünelinden geçiyorsunuz.
Doğru.
Burada e, en yeni obje, elli iki yıllık en yenisi. Burada yüz yılı geçmiş objeler var ve yaşanmışlıklar var. Yani şu anda e, şu banklarda duran e, minderlere Orhan Kemal de oturdu.
Hmm.
Yani biz bunu burada koyuyoruz. E, bazen oturuyorlar üstüne. Ben diyorum ki ilhamın nereden geleceği belli olmaz. Hemen kalkmaya kalkıyorlar falan. Dedim kalkmayın, oturun. Yani e, belki hiç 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 e, belli olmaz.
Belli olmaz.
E, o açıdan e, sizi bir zaman tünelinde dolaştırıyor. Bir e, tanıdığım bir abimizin söylediği çok güzel bir söz var. Onu ben zaman zaman kullanırım. E, gelirken Orhan Kemal Müzesi'ne gelirsiniz. Giderken Orhan Kemal'le kol kola çıkıp gidersiniz diyor.
Doğru.
E, gerçekten e, burası o e, duygulanmaları e, sağlıyor. E, tabii ben de bu süreçte yani çok kütüphane çalışmaları yaptım. E, on bir tane kitap çıkardım. E, işte yani bunları da müze çalışmalarının içine koymanız lazım. Üç tane hiç bilinmeyen kayıp romanını buldum.
Hmm.
Yani bakın bu e, dünya üzerinde bir Balzac, <laughs> Tolstoy'un böyle bir şeyi olsa dünya ayağa kalkar.
Bu, evet, siz de gerçek bir arşivcisiniz. Önemli bir şey, önemli bir şey. Evet.
Biz çok mütevazi olarak bu çalışmaları yaptık, sürdürüyoruz. Türk halkının bir kültür değeri. Daha da geniş düşünün, bir dünya mirası.
Tabii ki de.
O açıdan ben sadece ve sadece bu müzenin bekçisiyim. Ben kendimi hep öyle tanımlarım. Ee, gelen ziyaretçilere eşlik ederim, onlara anlatırım. Ee, işte eksik yedik bir şey varsa e, onları e, gidermeye çalışırım. O kadar. Yani buranın sahibi e, bizim halkımız.
Toplum.
Daha da geniş düşünün, dünya halkları, dünya mirası. Çünkü yani yok işte her ülkeden, yani tabii ki çok yazarımız var, daha da çok olsun, şairimiz var, ressamımız var ama ülkeleri şekillendiren, yönlendiren ve geleceğe taşıyan her ülkenin belli başlı sayıda dönemsel olarak yazarları var. Orhan Kemal de işte çok geniş bir dönemin aslında yazarı, hala da devam ediyor.
Çok. Evet. Bir şeyi çok merak ediyorum. En başta şiirleri varmış ama ondan sonra şiir yazmaktan vazgeçiyor. <laughs> Çok iyi şeyler duymadığı için. Ee, şiirlerinin mesela e, el yazması vesaire var mı burada?
Şimdi onlar yok. Fakat yani ben şiirlerin işte bir doksan beş veyahut da yüze yakınını topladım, derledim. Kitap olarak da çıkardım. Bizim iyi, sıkı bir koleksiyoncu, arşivci bir dostumuz var. Haluk Oral. O mesela pek çok şiirlerinin daktilo metnini imzalı olarak bulmuş ve kendisi şu anda arşivlemiş durumda. Zaman zaman kendi kitaplarında da bunu kullanır. Bu da tabii...
Ya harika bir arşiv.
Efendim?
<laughs> Harika bir arşiv yani.
Evet.
Çünkü şiirlerini aslında çok fazla bilmiyoruz.
Doğrudur. Yani ben de işte sizin gibi hep merak ettim. Şimdi hep şiirlerinden söz edilir. Nazım Hikmet'in şiirlerini beğenmediğinden konuşulur. E peki nerede bu şiirler? Birkaç tanesi var dolanan etrafta. İşte ben ilk çıkardığım kitap oydu zaten. Onun şiirleri ve günlükleri Yazmak Dolu Dizgin ismiyle çıkardım. Ve gerçekten yani kötü şiirler de var.
Hmm.
Nazım Hikmet'in ya bu şiirleri ileride şey yap, iki bine dair başlığı altında bir kitaplaştır dediği şiirler de var. Hatta mesela o hiç bilinmiyordu. Nazım Hikmet de işte biliyorsunuz üç buçuk yıl cezaevinde çıkarken babam yirmi altı Eylül bin dokuz yüz kırk üçte birkaç gün öncesi Nazım Hikmet'e bir şiir yazıyor.
Hı hı.
Fakat bu şiir ortada yok. Ee, sonra onu da buldum. Ee, onu da hem bu Nazım Hikmet'le üç buçuk yıl isimli kitabına ekledim. Hem de şiir kitabında e, değerlendirdim. Bakın yani bir müze diyorsunuz e, ama araştırma hiç bitmiyor.
Tabii nelere kadir. Bitmiyor.
Yani hala ben, yani sizinle burada konuşurken bile aklım başka yerde, başka bir projem var. Onunla ilgili ne yaparım, ne ederim diye şeyin arkasında, programın arkasında o çalışıyor. Orhan Kemal hakikaten büyük bir kaynak. Örneğin bin dokuz yüz yetmişin başında, yani Ocak-Şubat aylarında, o zaman şey var, İTÜ'nün televizyonu var, T R T oradan yayın yapıyor. Bir elli dakikalık bir röportaj yapılmış. Ee, onu yapan arkadaş da e, bana söyledi. Çok güzel dedi, bir röportaj yaptık. Hatta o röportajdan e, bazı alıntıları da kağıt olarak e, gazeteye e, dökmüş kendisi. Mesela ben onu aradım. Ve elli dakikalık bir Orhan Kemal'i görecektik ama bulamadık. Yani böyle bir arşiv yok. Ne oldu? O bantlar kıymetli, onun üstüne çekilmiştir.
Evet, işte o arşivlerin olmaması vesaire. O yüzden annenizin bütün bunları tutmuş olması, bu sizin fotoğraflara ulaşmış olmanız, e, yani çok büyük bir şey. Önemli bir yazar. E, eminim bence şiirleri de harikaydı. Onun çünkü diyalogları da çok farklıdır. Orhan Kemal'in çok çok iyi diyalogları var. Bence o böyle birazcık kafasının o senaryo tarafına da yatkın olmasından dolayı. Ve bu müzede aslında bir yandan da bunların hepsini görmek de çok güzel. Yani çünkü şurada aslında yazmak dolu dizginde şiir ve günlük şeyi de var. O dikkatimi çekti. O yüzden onu da sormak istedim. Ee, Orhan Kemal diyoruz ama Mehmet Raşit Öğütçü asıl gerçek ismi. Onu da belirtmek <laughs> gerekiyor. Ee, Işık Bey'le kısa bir söyleşi yaptık. Çok teşekkür ediyoruz. Çok çok sağ olun.
Rica ederim. Rica ederim. Ee, babamın bin dokuz yüz otuz sekizde beş yıllık mahkumiyet tutanağı orada. Resmi tutanaktır o. İşte altında İngilizcesi de var.
Hmm.
Yani çünkü uluslararası gelen giden olduğu için.
Aa, mektubun da İngilizcesini çevirtmişsiniz.
Evet, evet. Ee, işte Nazım Hikmet'li olan e, fotoğrafları beraber olduğu. O günkü gazeteler böyle felaket haberler e, yayınlıyordu. Babam da bunun üzerine işte bize bu mektubu gönderiyor.
Bunu siz böyle düşündünüz değil mi?
Evet, evet.
Ya, vallahi bravo. Harikasınız. Çok iyi, iyi bir akıl çünkü ilk başlangıç cümlesi bugünkü gazeteler sizi dehşete düşürecek haberlerle dolu ise diye başlıyor ya, o yüzden evet gerçekten de öyle yani hiçbir şey <laughs> şurada iyi değil. O, o yüzden çok güzel olmuş.
İşte altmış altı yılında da e, şeyde adliye dava öncesi, mahkeme öncesi işte orada Yaşar Kemal ziyaretçi <laughs> moral veriyor.
Yaşar Kemal ziyaretine mi gelmiş onu?
Yani diyorum ya, herkesi bir tünelden geçiriyor, geçirip gidiyor.
Dedem yaptırırdı rahmetli. Evet evet doğru bir tarih var yani.
E şu mesela Orhan Veli'nin gazetesi, dergisi, Yaprak dergisi. Burası zaten birebir işte e, her şey onun.
Aynısı.
En son geçen sene Ocak ayında şu kütüphaneyi getirdik. O bizim Basınköy'deki evde duruyordu.
Hmm.
Onu da buraya getirdik. Yani bizim Basınköy'deki evde hiçbir şey kalmadı.
Kalmadı.
İşte iki yıl önce ablamı kaybedince şu renkli fotoğrafı da oraya ben koydum ki artık biz de yavaş yavaş gidiyoruz. Hiç olmazsa biz gittikten sonra da orada kalsın.
Kendi evet şeyinizde olsun. Allah gecinden versin.
Mesela şu takvim yaprağı çıktı. on üç Aralık. Şimdi soruyorlar nedir o? Vallahi onun hiçbir anlamı var mı yok mu? İşte babamın dosyasının içinden çıktı. Belki kitap ayracı olarak kullanıyordu. Belki o gün onun için bir anısı vardı. İşte iyice parçalanana kadar orada duracak. Tabii şu var, işin enteresan yanı. Babamın elbiselerinin çoğunu bizler giydik. Yani kalan işte birkaç tane elbise bir orada var, bir burada var. Bunları da annem işte korudu. Yani böyleydi eskiden. Yani babanızın işte elbisesi size uygun olduğu anda siz giyerdiniz.